Bir de efendim demiş, seni rüyamda gördüm, bize namazın kazası olmaz diyordun. Orada üç erkek de sohbetten rahatsız oluyor, huzursuz ediyor beni. Sonra siz gidiyorsunuz, nereye baba deyince namaza gidiyorsunuz. Hasretlerinizden öpüyorum. Diğer TV'deki bütün kardeşlerimize selamlar demiş. Aleykümselam.
Allah razı olsun. Kardeşimize selam olsun. Namazın kazası olmaz demişiz. Öyle söylüyoruz zaten. Herkes namazını vaktinde kılmalıdır. Zamanında kılmalıdır. Allah huzura davet ediyor, miraca davet ediyor, arşa davet ediyor. O ertelenemez. Sonra gelirim denmez, denemez. Ya da 10 sefer davet ettin, geçen sene davet etmiştim, şimdi geldim denmez. Biri bizi mevki, makam sahibi, sevdiğimiz biri ya da bizi davet edince davete gitmeyelim, daha sonra bütün davetleri birden üst üste kaza edelim dersek olur mu? Olmaz. Aynı şekilde bütün ibadetler gönlün gıdasıdır, ruhun gıdasıdır. Onu düzenli olarak alman gerekir. Günde 5 sefer namaz gıdasını alman gerekir. O aşkı, o muhabbeti, Allah'a yakınlığı, Allah'ın huzuruna çıkıp o tecellisini alman gerekir. Namaz nasıl kaza olabilir? Biraz insaf etmek lazım yani. Allah oruç için öyle söylemedi. Eğer hastaysanız, yolcuysanız, herhangi bir mazeretiniz varsa, tutamadıysanız sonra sayıyı tamamlayın dedi. Kaza edin, tamamla sayıyı. Kaç gün tutmadınsa o günler sayısınca daha sonra müsait olduğunda tutarsın dedi. Tut dedi. Namaz için böyle söyledi mi? Hayır. Su bulamadınsa toprakla teyemmüm yap dedi. Namaz kılmak için. Eğer bir tehlike varsa, durup namaz kılamıyorsan, bu durumda yürüyerek namaz kıl dedi. Yürüyerek. Ya da binek üzerinde namazınızı kılabilirsiniz dedi. Yürüyerek namaz kıl ya da binek üzerinde namaz kıl dedi. Sonra kılarsın demedi. Kazaya bırak demedi. Kazası yok çünkü ona. Yapacaksın. Her gün 5 sefer benimle muhatap olacaksın dedi. Seni huzuruma istiyorum. Evet, dünya işleriyle meşgul olursun. Kendi işini yaparsın.
Ama günde 5 sefer benimle muhatap olacaksın. 5 sefer yetmez. Namazı kılın dedi, ikame edin. Orta namazına da dikkat edin. İki vakit arasındaki namaza dikkat et. Salata dikkat et. Allah'ın huzurunda olduğunu unutma. Hesabı ona vereceğini unutma. Yapacağın her ne varsa, her ne iş varsa ona sormayı unutma. Ona danışmayı unutma. Onun emrini unutma. Resulünün yaptığını unutma dedi. Kulluk bu. Kul bu. Evet. Namazın kazası onun için olmaz. Kardeşimize selam olsun.